Hepinize selam, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar video başlığından ve kapak resminden de gördüğünüz gibi nasıl kolay bir şekilde elmas kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar birinci yöntemimiz görev yapmak. Bu görevleri yapınca oldukça elmas kazanabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi görevleri çok kolay. Bu yüzden kolay bir şekilde elmas kazanabilirsiniz bu yöntemle. İkinci yöntemimiz ise günlük hediye serilerini almak. Biliyorsunuz ki çoğu kişi bunları alıyordur. Ve bu sonsuza kadar gidiyor yani bu seriler. Ve içinden oldukça elmas ve altın çıkıyor. Üçüncü yöntemimiz ise biliyorsunuz ki mağaza kısmında günlük çarklar var. Bu çarklardan yirmi veya elli elmas çıkıyor. Veya daha güzel şeyler de çıkabiliyor. Hatta döndürelim. Kötü bir şey çıksa bile bence şansımızı denemeliyiz. Ve arkadaşlar en kolay yönteminden ise e, elmas satın alabilirsiniz ama ailesi izin vermeyenler için bence görev yapmak daha iyi. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber birkaç görevi yapalım. Yuni'de paylaşmadan önce bir tane fotoğraf düzenle diyor. Gelişi güzel bir fotoğraf çekiyoruz arkadaşlar. Ee, herhangi bir şeyi niye gelmiyor? Neyse, herhangi bir şeyi alıyoruz ve böyle akışta paylaşıyoruz. Paylaşılırsa. Daha sonrasında arkadaşlar ben bu fotoğrafı sonrasında siliyorum. Ve bakın iki elmasımız şimdiden gelmiş oluyor. Şimdi ise <coughs> Yuni'de iki, iki fotoğraf paylaş diyor. Yine bir tane herhangi bir fotoğraf çekiyoruz arkadaşlar. Bunu da yaptık. Ve şimdi arkadaşlar durduğumuz yerden dört elmas kazandık bile. Şimdi üç kez saçını boya diyor. Üç kez saçımızı sizlerle beraber boyayalım. Ben hani en şey ucuz olan şeylerle saçımı boyuyorum. Görev olarak boyuyorsam eğer. Aynı zamanda da böyle hani kombinime ne kadar uyuyor onu görmüş oluyorum. Şimdi geri eski saç rengini yapalım.
Ben saçımı boyadım ama muhtemelen kuaförden boyamam gerekiyordu. O yüzden bu görev şu an gelmedi. Siz eğer boyayacaksınız bence kuaförden boyayın. Çünkü bazen bug olup böyle elmasınız gelmeyebiliyor. <coughs> üç tane mobilya al diyor arkadaşlar.
I'm not that easy to tame. You should see me under these lights, all my tears turn to ice. That's the sweetest escape. Every time the feeling kicks in, I might stay through the night. Bet you get it now, rock that didn't I? 착각하지만 누가 누군지. Whoa. Think you running that? Guess we gonna you know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋. So come up with me, I take you high. That prima donna spice up your life. You know I got the shit that you like. So come up with me.
Almış oldum. Buradan da iki elmas geldi. Ve arkadaşlar sizler de bu şekilde birkaç tane görev yaparak siz de bu şekilde elmas kazanabilirsiniz. Benim bugünkü videom arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.